Bosna Hersek'te yapılan yerel seçimleri resmi olmayan ilk sonuçlara göre merhum Aliya İzzetbegoviç'in kurucusu olduğu Demokratik Eylem Partisi kazandı.
Will of people in Bosnia and Herzegovina, what they want and what they.
Toplam 3 milyon 144 bin kayıtlı seçmenin bulunduğu Bosna Hersek'te yerel seçimler için 5100 noktada oy kullanıldı. Seçimlerde yerel yönetimler için ülkede faaliyet gösteren 84 parti ve 59 siyasi koalisyondan yaklaşık 30 bin aday yarıştı. Srebrenica'da yaşamayan ve ikametgahları olmadığı halde Srebrenica'dan ve çeşitli bölgelerden Srebrenica'ya gelen Sırplar oy kullanmak istedi. Seçim komisyonu üyelerinin yasa gereği kendilerinden ikametgah belgesi ibraz etmelerini istediği Sırplar görevlilerle tartıştı. Çıkan olayların yanı sıra Boşnakların seçimlere organizeli bir şekilde geldikleri görüldü. Kampanya kapsamında ikametgahlarını Srebrenica'ya aldıran Boşnaklar da ülkenin çeşitli yerlerinden ve yurt dışından Srebrenica'ya gelerek oy kullandı. Ülkedeki toplam 125 belediye başkanlığından Saraybosna'nın Novigrad, Ilıca, Vagosçayla, Zenica, Bihaç, Travnik gibi büyük kentlerin de aralarında bulunduğu 34 belediyeyi Demokratik Eylem Partisi kazandı. Eski Yugoslavya'da işlenen savaş suçları için Lahey'de kurulan mahkemece, insanlığa karşı suç işlemekten yargılanan Bosnalı Sırpların eski siyasi lideri Radovan Karadziç'in bir zamanlar başkanlığını yaptığı Sırp Demokrat Partisi, 27 belediye başkanlığını alarak seçimlerin en fazla belediye kazanan ikinci partisi oldu.
I donio je ovakvu odluku da se oslobodi.
Ayrılıkçı söylemleriyle bilinen Bosna Hersek'i oluşturan Bosna Sırp Cumhuriyeti'nin başkanı Milorad Dodik'in başkanlığını yaptığı Bağımsız Sosyal Demokratlar Birliği ise 15 belediye başkanlığı kazanan 3. büyük parti oldu. Bosna Hersek'te 1995 yılının Temmuz ayında soykırıma sahne olan Srebrenica'da Boşnak partilerin tek adayı olarak yerel seçimlere giren Çamil Durakovic'in seçimleri kazandığını açıklamasına rağmen Bosna Hersek Merkez Seçim Kurulu Srebrenica'daki çeşitli şikayetler nedeniyle henüz sonuçların açıklanmayacağını bildirdi.